Çocuklar merhaba. Yine bir matematik videosu ve bu sefer çıkarmada verilmeyeni bulma. Dediğimiz gibi bilinmeyeni bulma da denir buna. Toplamada verilmeyeni bulmayı yaptık bir videoda. Şimdi çıkarmada verilmeyeni bulmayı beraber yapalım. Çocuklar örneklerimizi yazdık. Toplamada bilinmeyen üstte de olsa altta da olsa fark etmiyordu. Biz toplamdan bize verilen toplananı çıkarıyorduk. Ters işlem yapıyorduk. Fakat çıkarmada işler biraz değişik. Önce bilinmeyen üstte olsun çıkarmada. Çocuklar burada yapmamız gereken yine ters işlem. Bu sefer çıkarmanın tersi toplama olduğu için toplama yapmaktır burada yapmamız gereken. Evet, ne yaptık? Bize ne verilmiş? Eksilen verilmemiş, yani üstteki verilmemiş, altta çıkan verilmiş ve fark verilmiş. Farkla çıkanı toplarsın. 6, 11. 1166. Kutumuzu genişletelim. Bir basamak daha eklendi çünkü. Evet ve eksilene bu şekilde yazarsın. Demek ki kural şu şekilde işliyor. Tekrar üstüne bastıra bastıra söyleyelim. Çıkarmada eğer sana yukarıdaki yani eksilen verilmemişse ters işlem toplama yaparsın. Çıkanla farkı yanda toplar, buraya gelir üstte eksilene yazarsın. Fakat eğer sana çıkarmada eksilen verilmiş, çıkan verilmemişse bu sefer yapman gereken yine çıkarmadır. Burada şaşırmayalım. Hemen yanda parantezini açarsın. Bu sefer de sana verilen eksilenden farkı çıkarırsın. 14'ten 8 çıktı 6, 5 kalmıştı aşağıya. 356 olarak bunu bir yanlışlık mı yaptık çocuklar? Pardon. Yo, doğru, tamam. Herhalde bir sıkıntı yok. Hemen burada üstünde kontrolümüzü yapalım. 14'ten 6 çıktı 8. 5 kalmıştı. 5'ten 5 çıktı. Evet, bir yanlışımız yok. Dediğimiz gibi çocuklar, eğer çıkarmada bilinmeyen üstteyse, yani senden eksileni bulmanı istiyorsa yanda hemen bir ters işlem toplamayla çıkanı ve farkı toplarsın. Fakat sana eksileni vermiş, alttakini yani çıkanı soruyorsa bu sefer yanda ters işlem değil, yine eksilenden farkı çıkarıp buraya çıkan kısmına yazarsın. Bunun mantığını aslında ezbere bu şekilde değil de mantığını şöyle kavrayabilirsiniz çocuklar bunun. Şöyle anlayabilirsiniz neden böyle olduğunu. Hatırlayın çıkarma konusunda çıkarmanın ana maddesi ne?
Büyük sayı yukarıda olmalı. Değil mi? Eksilen daha büyük ki ondan bir çokluktan bir azlığı alayım. Eksilenden çıkanı alayım, farkı oluşturayım. Bu yüzden işte sana yukarıdakini eksileni sorduğunda aklına şu gelsin. Eksilen yukarıdaki sayı, çıkarmada yukarıda büyük sayı olur. Bu yüzden büyük sayıya ulaşmak için toplama yapmam lazım diye aklına bunu sokabilirsin. Aynı şekilde eğer sana eksileni değil de çıkanı soruyorsa, alttaki soruyu soruyorsa mantıken çıkarmada altta her zaman üsttekinden daha küçük bir sayı vardır. Bir küçük sayı da sana çıkarmayı aklına getirsin, çağrıştırsın ve sen yine çıkarmanı yap yanda. Çıkarmada da yine toplamada da olduğu gibi sorarak da yapabilirsin ama çıkarmada biraz daha bu sıkıntı yaratabilir onluk bozmalar eldeler sende. Bu yüzden onu çok tavsiye etmiyorum. Çıkarmada verilmeyeni bulurken yanda işlemlerini bu şekilde gerçekleştirmen senin için daha doğru olur. Şimdi bu örnekleri sildim çocuklar ve dedik ki yanda işlemlerimizi yapalım çıkarmada, verilmeyeni bulmada. İşte üzerinde sorarak yapma bizi biraz şaşırtabilir. Onluk bozmalar burada eldeler devreye girdiği için çıkarmada dedik. Ama bazen mecbur kalabiliriz. Nasıl mecbur kalabilirim? Toplamadan hatırlayın. Sana eksilende tamamı sorulmuyor. Eksilende birler basamağı belli, onlar basamağı belli değil, yüzler basamağı belli. Yine aynı şekilde çıkanda birler basamağı belli, onlar basamağı belli, yüzler basamağı belirsiz bu sefer. Aynen o toplamadaki olay gibi. Burada oturup da senin yanında bir işlem yapman mümkün değil. Çünkü eksilen de belirsiz, çıkan da belirsiz. Aralarda bilinmeyen basamaklar var çünkü. Bu sefer de farkımızı bir yazalım şöyle. Bu sefer de yapmamız gereken mecburen sorarak yapmaktır. Ama mecburen sorarak yaparken çocuklar lütfen eldeyi onluk bozduğunuzu unutmayın. Bakın şöyle gösterelim. 3'ten 5 çıkmaz. Sen buradan bir elde aldın komşudan. 13'ten 5'i çıkardın 8. İşte o aldığın eldeyi komşuna hemen ver. Soruyu sormadan ver 2'ye 3. Hangi sayıdan 3 çıkarsa 4 kalır? Demek ki A 7'ymiş. Eldemiz yok burada. Geldik yüzler basamağına. 9'dan hangi sayı çıkarsa 3 kalır? B 6'ymış. Bu şekilde bulabilirsin. Tekrar ediyorum çocuklar. 3'ten 5 çıkmaz. Buradan ben mecbur elde aldım. 13'ten 5 çıktı 8. Buradan aldığım borcu hemen 2'ye ver ki unutma. 2'ye verdin 3 oldu. Sorunu öyle sor. Hangi sayıdan 3 çıkarsa 7 kalır?
4 kalır. 7 olarak cevabını verdin. Demek ki çocuklar çıkarmada da verilmeyeni bulurken eğer üstteki eksilen bilinmiyorsa yine ters işlem çıkarma yapıyorsun. Pardon, ters işlem toplama yapıyorsun üstteki büyük sayıya ulaşmak için. Ama sana alttakini yani çıkanı soruyorsa çıkan zaten alttaki sayı küçük olacağı için oradan çağrışım yapacaktı, hatırlayın. Yine çıkarmanı yapıyorsun. Ama dediğimiz gibi aralarda bilinmeyenler varsa basamaklarda mecburen yine sorarak yapma yoluna gidersin. Ama orada da eldeyi unutmamaya dikkat edersin çocuklar. Görüşmek üzere. Derslerinizi güzel çalışın ama başka faaliyetlere de zaman ayırın dediğimiz gibi. Görüşürüz.